Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Bir izleyene özel genel olsun istedim. Bunun enerjisinin genel olacağını söyleyebilirim. Ee, o yüzden hani bu akışta böyle olduğu için e, belli bir burca ait olmaması gerektiği hissi var. Şimdi burada şuradaki yüz ifadesi şekillerden gördüğünüz gibi şurada pardon şurada bir dua var, bir ah var, birilerine karşı bir böyle biri sizi çok üzmüş ve ah etmişsiniz, yardım istemişsiniz. Yaradanım, Allah'ım sen beni kurtar bu insandan demişsiniz. Ama şöyle bir durum var. Burada şöyle bir açıklık getirmek zor, zorundayım birilerinize. Şimdi e, hayatınızda kurtulmanız gereken birileri olduğu zaman kurtulmam için, yani beni kurtar dediğin zaman ya da ben nasıl bu insandan kurtulabilirim? Daha doğrusu ben nasıl bu insandan kurtulabilirim cümlesini kurduğun zaman olaylar silsilesiyle karşılaşırsınız. E ne yapalım o zaman, ne diyelim, hiç mi konuşmayalım diyeceksiniz. Ama üzülerek söylüyorum, bu cümleyi kurduysanız birazcık işte sorun yaşamanız bundan. Hatta çoğu bundan. Sözlerimiz yaratım gerçekleştirir, oluşturur. Yani ne konuşuyorsak onu hayatımıza çekiyoruz meselesi bundan kaynaklanır. Mesela canın o gün bir tatlı istiyordur, biri getirir. Bir yemek istiyordur, karşına çıkar. Bir, bir şeye ihtiyacın vardır, biri sana hediye alırsa, eğer çekim enerjin bu kadar güçlüyse bil ki sözlerin de çekimi e, gerçekleştirmiştir, oluşturmuştur. Sözlerin gerçekleşir. O yüzden kendinizi böyle de tanıyabilirsiniz. E, hiçbir söylediği olmayan ama işte biz iki cümle kurdum da o mu tuttu, bugüne kadar her şeyi istiyordum da olmadı da bu sözler mi tuttu diyor olabilirsiniz. Tabii ki o anda mutlaka e, enerji akışta öyle ilerlemiştir. Anladın mı? Sen birine, burada biri seni incitmiş, ah etmişsin, kalbin kırılmış. Yani o kişi seni o kadar üzmüş ki yani sen yani bir topluluk dua etse anca böyle için soğur. Hani şey gibi, yağmur duasına çıkılsa neredeyse e, ve o topluluğun duası kabul olsa ve her yeri sel götürse anca için soğur gibi bir durum var. Seni o kadar üzmüş, o kadar yaralamışlar ki, o kadar incitmişler ki diyorsun ki ben ne yapayım şu içim soğusun. Ne yapayım da bu acımı unutayım. Ne yapayım da bu insanlardan kurtulayım, bu insandan kurtulayım. Böyle e, canını yakan, senin hayatta mutsuz eden, enerjini sömüren e, ama mecburen de bir arada olmak ya da karşılaşmak durumunda olduğun birisi de olabilir bu. İş yerinde de karşına çıkabilir, patronun da olabilir, aynı evde yaşadığın bir kişi ama bu senin hepinize farklılık göstereceği için sen, senin bildiğin kişi olduğu için ben şu kişidir diyemiyorum. Kim olduğunu biliyor muyum? <laughs> E, biliyorsunuz bazı özel konularda çok böyle net konuşmayı istemiyorum. Yani burada direkt zan altında bırakmak istemem. Sizi de kin tutturmak istemem. Zaten yeterince orada beddua edilmiş. E, iptal ediyorum bedduanın etkisini ve bu alanda beni dinleyen herkesin alanından bunun iptal edilmesini dilerim. Amin. Şimdi şuradan beddua enerjisi, çünkü şey derler, çift başlıdır derler. Bumerang gibidir. Be-, haklı da olsan döner dolaşır bir ucu değ-, değebilir sana. Ondan dolayı e, ne diyebiliriz ki? Yani birazcık daha tabii ki haklılık payınız görünüyor. Çünkü buradaki açıklık çok böyle belirgin görüyorsunuz. Çünkü e, şurada da şu kısma da bakalım, öyle geçelim. Neden oluşmuş, neden olmuş, ne var şu kısımda? Çünkü direkt beddua, ah ve incitilmişliğe odaklandık. E, şu kısımda bir de nankörlük görülmüş. Bak, nankörlüğün daniskası yani. Kocaman bir nankörlük. Sen bu kişiyi resmi olarak da, yani resmi bir e, işine de yardımcı olmuşsun. Bir iş kurmasına, büyümesine, hayatının büyümesine, senin bolluk enerjinle çok beslenmiş bu kişi. Bir yandan da diğer kahvemi içiyorum. <laughs> İçim dışım kahve olacak. Şimdi burada e, bir işini görmüşsün. Bu insanın maddi manevi seni biraz sömürmüş. Ama bundan sonra uyanışa geçmişsin. Artık diyorsun ki yok öyle ya ama, yok öyle ya ama beni enayi yerine koyamazsın. Hadi yavrum yürü diyeceksin. Bak nasıl diyeceksin, gördün mü? Bu kişiye diyorsun ki al pılını pırtını neyin varsa hadi yürü gidiyorsun. Bak buradan da ittiriyorsun. Diyorsun ki hadi ayakkabı. Bak burada da ayakkabı var. Hani bir böyle şey <laughs> bir, bir cümle var ya, onu burada kurmayayım. Yanlış olur. Bir, bir ayakkabıyla güle güle diyorsun. <laughs> Öyle işte, öyle görünüyor, onu da söyleyeyim. Bakalım burada var mı? Burada şu küçük yerde varmış. Bu kişi yine saman altından su yürütüyor ve karşı, birisi onu karşılayacak bak. Sen artık uyanışa geçmişsin ya, bu kişi artık iflah olmazsa hayatından çıkardığın insanlar gider başkasının hayatını arar bulur. Yine e, böyle zayıf iradeli, iyi niyetli insanları bulurlar, onlara da çektirirler ama şeydir ya, dinsizin hakkından imansız gelir. Mutlak bir cazgıra denk gelir <laughs> ve o kişi onun hakkından gelir. O da hayat dersini alması gerektiği noktada umarım değişir, öyle söyleyeyim. Kimse kimseyi üzsün istemem ama işte konuşmalar böyle ilerliyor, ne yapalım. Fincanın enerjisi benim de konuşmalarıma yansıdı. Yoksa toz pembe çok güzel bir hayat dilediğimi her zaman bilirsiniz. Herkes güzellikle, mutlulukla yaşasın isterdim ama maalesef işte böyle enerjiler var.
Ee, evet, şimdi şu kısımda bakın şurada merak ettiğiniz e, ve konu olarak bakalım. Ee, karşılıklı ama şöyle söyleyeyim. Sen çok diş gösteremiyorsun, çok kendini gösteremiyorsun. Aile olarak senin yakınında olanlar, senin yanı başında olan arkadaşların, dostların, çevren. Bak böyle biraz kafa tutuyorsunuz. Dişe diş, göze gözsünüz, görüyor musunuz? Hayatınızdaki karşı şey olmuşsunuz. Yani aile kavramı biraz şöyle olmuş. Seninkiler benimkiler diye bölünmüş. Senin ailen benim ailem diye bölünmüş. Aranızda ya bir şey derler ya, bir negatif bir enerjiyle hayatınızda bir e, yani illaki birinden kopabilmen için illa birinin nazarının değmesine de gerek yok. Birinin büyü yapmasına da gerek yok. Senin orada o kişiyle yolculuğun bitmiştir. Arkadaşlık biraz otobüs yolculuğuna da benzer. Yani artık belli bir yere gelirsin, arkadaşın başka yerde iner, sen başka yerde inersin. Aynı yerde de inersin, başka sokaklara gidersin, başka evlere gidersin. Aynı eve gitsen bile ayrı yataklarda uyursun. Aynı yatakta uyuduğun kişiyle bile düşüncelerin ayrı olur. Yani biz dünyaya tek başımıza geldiğimiz için tek başımıza da bir tekamülümüz var. Ruhun özden öze gelen bir yolculuğudur. Kişi bunu fark edecektir. Burada biraz bunu fark etmeniz gerektiği konusunda uyarmam gerekirse. Özünüzden özünüze yolculuğunuzda fark etmeniz gereken şeyi fark ettiğiniz zaman işleriniz daha kolaylaşacak. Zorluklar da çıkacak ama sen neden çıktığını anlayacaksın. Böyle çok e, melek gibi insanlar vardır, görmüşsünüzdür. Böyle başına bir şey gelir, der ki olsun hallederiz, olsun şunu da şöyle yaparız, bunu da böyle yaparız. Sonra der ki bak ben burada bunu görmem gerekiyormuş, o yüzden bunu yaşadım. Ya şunu da şöyle yaparsam, insanların işine gelen konuları kolaylaştırırsam. Böyle çok naif insanlar vardır. Hatta diğerleri o naif, naif insanların üstüne gider ve o hala sesini çıkarmaz. Çok rastlamışımdır. Gider abdest alır, sakinleşir, topraklanır, cevap vermez, kırıldığı halde kırmaz. Öyle ne mutlu öyle insanlara. Ha, öyle olmak doğru mudur? Kime göre, neye göre? O kişi o öyle olmayı seçmiştir. Karma yaratmamayı seçmiştir. E ne mutlu ona. İşte özünden özüne gittiği yolculukta, var, varacağı noktada niye geldiğini anlamış kişiler muhtemelen böyle davranıyorlar. Onu da söyleyeyim. Darısı bizim başımıza, hepimizin başına. Şu kısımda bak dertleştiğin, konuştuğun birisi var. Ama bak şurada birisi sizi dinliyor. Şurada oturduğunuz yerde sizi dinleyen birileri var. Tam böyle sırt kısmınızda sizi dinleyen fena, fena fesat birileri. Ee, konuşmalarınıza kulak kesilmişler. Ama senin yanında oturduğun kişi de aynen onun bir yansıması söyleyeyim. O dinleyen kişinin bir yansıması. Senin dertleştiğin kişi de öyle çok aman aman canım cicim temiz yüzlü biri değil bak. Görüyor musun? Hani şey derler ya, kalbi yüzüne yansımış. Maalesef öyle biri. Dikkat et konuşmalarına. Çok yanındaki dost bildiğin kişilerle de konuşma demiyorum. Tabii ki konuşun. Bunlar sizin seçiminiz ama burada yansıyanı söylüyorum. Yoksa on tane dostun vardır, beş tane dostun vardır. Hepsi böyledir değil yani.
Ee, anlarsın, tanırsın arkadaşlarını, dostlarını, yakınlarını, akrabanı, eşini, dostunu, çocuğunu, anneni, babanı, kardeşlerini tanırsın yani. Kiminle ne konuşacağını bilirsin. üç beş kardeşseniz bile her biriyle aynı konu da konuşulmaz. Her biriyle ayrı şeyler konuşursun, ayrı sırlar verirsin. Yani kardeşler arasında bile bu vardır yani. Bak şimdi burada bir barışma var. Burada bir beyaz bayrak var. Senin birisi sana böyle bir do-, küstüğün, eskiden küstüğün, konuşmadığın ya da kalbini kıran birisi sana bir barışma, e, eylemiyle gelecek. Barışma teklifinde ya da sana adım atacak. Onu da söyleyeyim. E, çünkü bu kişi sizin aranıza giren durumlarda kim oyun oynamışsa bu kişiyi devre dışı bırakıyor ve hayatınızdan çıkarıyor görünüyor. Her horoz kendi çöplüğünde öter diye hepiniz kendi çöplüklerinizde ötmeyi çok iyi başarabileceksiniz, onu da söyleyeyim. Hepinizin çöplüğü ayrı, hepimizin çöplüğü ayrı. Herkes kendi çöplüğünde güzel öter, sesi orada güzel çıkar. O yüzden böyle güzel bir dönüşüme girmişsiniz. Yani aileleriniz, bak yedi, yedi çarptı gözüme. E, mucizeler ardı ardına gelecek hayatına. Bu nasıl olacak? Yani mucize demek e, gökten para yağsın, ev, mu-, muhteşem bir eş gelsin, sevgili gelsin. Mucizelerinin dışında mucize şudur da. Birilerinin hatasını anlaması da mucizedir. Senden özür dilemesi de mucizedir. Çok böyle negatif, e, sana kötülük etmiş bir insanın artık pişman olup özür dilemesi, bunlar da mucizedir. Bugün canın tatlı ister, o tatlı karşına çıkar, sana ikram edilir. Bu da mucizedir. Sen bunları mucize olarak kabul edersen inanılmaz hediyeler alırsın. Muhteşem ötesi bir hayat yaşarsın. Onu da böyle bilerek, bilinçli olarak söylüyorum. Deneyin, görürsünüz. Bak burada, e, ağzından çıkan sözlerin güzel olacağı bir insan var. Böyle gözleri biraz ım, büyük bir kişi. E, ağzından güzel sözler çıkıyor ve bu güzel sözlerin de hayatında etkisini göreceksin. Seni biraz ağzından çıkanların, e, gidişatı seni yormuş, üzmüş. Böyle, e, negatif, ağır sözler kullandıysan seni çok sinirlendirmişler. İşte kötü sözler, küfürlü sözler. Artık bu dönem bitiyor. Güzel konuşma durumuna başlayacaksın. Çünkü burada güzel konuşan insanlarla rastladığın zaman diyeceksin ki wow, ben eski beni özlüyorum, güzel konuşmayı özlüyorum diyeceksin ve söylemek istediğim de burada budur sevgili kolektif ailem. <laughs> Genel bir fincan olduğu için. Şimdi burada biraz bak, burada biraz dinlenme var. Günün belli bir kısmında dinlen, belli bir kısmında çalış, belli bir kısmında senin, şunu söyleyeyim, bu fincan sahiplerinin biraz yazı yazıp içindekileri dökmesi gerekiyor. Bu fincanda bunu hissettim. Ee, yazı yeteneğiniz var. O yüzden şöyle ki E, kalbinizden dilinize dökülen, kalbinizden elinize dökülen, kağıda dökülen şeyler sizin hayatınızın ileri, ileri dönemlerinde işinize yarayacak. Şiir mi yazarsınız, yazı mı yazarsınız, içinizdekileri mi dökersiniz, hikaye, masal, ne, ne yazarsanız yazın, şarkı sözü ne diyorsanız, beste mi dersiniz, neyse artık benim de ne kadar bilgili oldum. <laughs> Bir oğlak ne bilsin bunları. Evet, şimdi burada söylemek istediğim budur. Güzel, yani bu yazılar sizin güzel taraflarınızı ortaya çıkaracak. Yani yeteneğinizi, potansiyelinizi ortaya çıkaracak. Herkesin yeteneği aynı olmak zorunda değil. O yüzden siz bir yazın. İsterseniz size göre saçma olsun, başkasına sa- ama o senin yazın, o senin düşüncen. Sen bir yaz, gerisi gelecek. Yani belki günlük planlarını yazacaksın. İşte bugün ne yapacaklarını yazacaksın ama yaz, tamam mı? Yazmak sana çok iyi gelecek. Evet. Şimdi burada ağzını sıkı tutmayı başarırsan, yani e, hayatında böyle birisi hakkında başkalarına tam söylememen gereken, söylemen gereken, yani ilişkin hakkında birileriyle bir şey paylaşmazsan daha doğrusu, bak mutluluk sana doğru geliyor. Ola ki biri seni kırmıştır, sevgilin, eşin vesaire, birilerine bir şey paylaşma diyor bu fincan. Paylaşırsan birazcık seni uyarayım, paylaşma. Zaten paylaşmayacaksın gibi de duruyor da yine de ben söylemiş olayım. Biraz ilişkinde yaşadığın problemleri gidip de hemen kimseye anlatma. Çünkü bunlar çözülecek gibi görünüyor. Çözülmeyecekse de, bak çözülmeyecekse de çözülmez de. En azından kapalı kalır. Şöyle ki kendini yıpratmamış olursun. Birilerine anlattığın zaman da işte o onu anlatır, o onu anlatır gibi bir şey olursa orada yıpranma yani, eğer yıpranmış bir durumdaysan. Ama yo, ben anlatarak iyi oluyorum diyorsan anlat, o da senin seçimin. Biraz da şöyle bir kartlara bakalım istiyorum. Bakayım hangi kartlar gelecek şu sepetten elime. Şöyle direkt şunlar çarptı bir saniye. Şu seri birden <laughs> sepet üstüme düşüyordu. Şöyle alayım. Bakalım. Kendimle ve başkaları, başkalarıyla uyumlu bağlar kuruyorum. Evet, terazinin dengesi. Dengede olmak. Ne, ne mutlu. Dengede olmak herkese nasip olsun. Evet, bir de şu kartları elimdeymişken direkt şunları alayım. Sonra karışık diğerlerinden de gideceğiz. Dengede olman gerektiğini söyledi kart. Evet, kişiler ve olaylar hakkında hüküm veriyorsun. Neyi ve kimi nereye koyacağını belirleyeceksin. Evet, sen demek ki artık başına gelen durumlardan sonra hayatında kimi nereye koyacağını belirleyeceksin. Diyorsun ki evet, kim bana ne yaparsa yapsın, ben artık biliyorum ve hepinizin yerini ona göre belirliyorum. Yüreğindekini söyle. Wow. Şimdi bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşıdakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Sen Kendini sevgiyle ifade et. Sevgiyle ifade ettiğin zaman zaten karşıdakinin yüreğine dokunacaksın diyor. Bir de eril dişillere bakalım mı? Evet, bir de içimden bu geldi. Şimdi bir de bak şunu açalım. Bu böyle çarpmış gözüme. Sensiz nefes alamıyorum. Vay vay vay. Hiç öyle şey olur mu? Hiç öyle olar mı? <laughs> Sensiz niye nefes alamıyorsun? Yani nefes almak birine bağlıysa üzgünüm. Ha, karşı taraf bak açıkmış. Nefes alma almamak gibi bir durumun yok. Kapısı sana açık. Hiç kendini zorlama. Nefes almaya başla. <laughs> Çünkü biri, biri olmadan nefes alamıyorum demek kişinin, yani üzülerek söylüyorum. Biraz karşıdakine karşı şey oluyor. Neyse işte orayı da size bırakalım. Sen olmayınca buralar soğuk. Ya bu kartları da kim hazırlamışsa kızları böyle şey hazır. <laughs> Biraz güçsüz göstermiş gibime geliyor ama neyse artık duygusal kızlar. Şuna bir türlü neyse bana güvenmelisin diyor. Evet, sensiz buralar soğuk, bana güvenmelisin. Yanlış seçimler yaptın. Hmm. Birazcık böyle cezalandırmak ister gibi, bak sana kızgınım. E ne yapalım, kızarsan kız. Çok da umurumuzda dermişiz. <laughs> Sizin adınıza konuşmak. Bir tane de kart burada kalmış. Kalbimi kırıyorsun. He, hem suçlu hem güçlü, bir de tereyağı gibi üste çıkar. Evet, şimdi şuradan şunu açalım. Şimdi onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Şimdi sen böyle bir şey, bir şey konuşmuşsun, sonra da kendini suçlu hissetmiş de olabilirsin. Ama işte insanız, kendini hatalarıyla kabul edersen, hatalarınla kabul edersen, e, yanlış yapmadığının farkına varırsın. Yani negatif şeyler konuştuğunda, olumsuz konuştuğunda, birini incitip kırdığında tabii ki üzül ama böyle sürekli kendini suçlu hissetme. Bu çünkü sende, e, bolluk bereketini kapatır, e, enerjini, frekansını düşürür, negatif varlıklar gelir. Anladın mı? Bir şey yaptın mı? Tamam, git o hatanı telafi edebiliyorsan et. Yoksa bu kadar da üzülmek, kendini kapatmak sakın tavsiye etmiyorum. Her zaman kendinizi sevin. İnsan olarak hatalar yapabileceğimiz ihtimali üzerine kendinizi kabul edin. Ve dediğim gibi ağzınızdan çıkan sözleri güzelleştirerek de hayatınıza ne diyor? Yüreğindeki, e, yüreğinde sevginin pembe gülleri açacaktır. Yeter ki güzel konuşmayı seç, güzel konuşma yoluna doğru ilerle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, şifa olsun.